Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Sinem. Nasılsınız? İyi misiniz? Teşekkür ederim. Ben de iyiyim. Hatta ben heyecanlıyım bir de. Çünkü videoya geçmeden önce bir şey söylemek istiyorum. beş yüz abone olmuşuz. Bu yüzden çok ama çok teşekkür ederim. Ve bu yüzden de hani katılan olur mu bilmiyorum ama bir çekiliş düzenlemek istedim. O da şöyle olacak. Aramızdan birine Türkiye'de satışı olan İngilizce bir manga hediye etmek istiyorum. Ve çekilişin tek şartı YouTube kanalıma abone olmanız. Ve hani katıldığınızı görmem için yoruma katıldım yazmanız ve bot olmadığınızı görmem için de işte katıldım virgül yanına da sevdiğiniz bir manganın adını yazmanızı istiyorum. Çekiliş iki hafta sürecek. iki haftanın sonunda hem buradan hem Instagram'dan açıklamış olurum zaten kazananı. Bunları zaten açıklama kısmına da yazarım. Şimdi bu haftaki konumuza geçelim. Şöyle düşündüm. Hani İngilizcemizi geliştirmek istiyoruz ya da işte yabancı dilimizi ama manga okumaya da devam etmek istiyoruz. O zaman neden İngilizce manga okurken dilimizi geliştirmeyelim diye düşündüm. Ve sizin için bir starter pack hazırladım. İki manga bir de webtoon konuşacağız bugün. İngilizce okumanızı tavsiye edeceğim bu üçünü de. Yabancı dilde okuma yaparken sözlüğe bakmanın bütünlüğü ne kadar bozduğunu biliyorum. Ve bu yüzden de türleri slice of life olarak seçtim. İki manganın da bir webtoon'un türü böyle olacak. Çünkü hem pratik yapmak istiyoruz, hem hızlanalım istiyoruz ama zevk de alalım istiyorsak sanki en doğru tür buymuş gibi geldi bana. Çok uzatmadan mangalara başlayalım. İlk mangamızın adı Yotsuba. Bu manga beş yaşındaki bir afacan kız çocuğunun başından geçen maceraları anlatıyor. Yani basite indirgersek aslında bizim bu Ayşegül Tatilde, Ayşegül Okula Başlıyor serisinden çok da farkı yok. Ama tam ayrıldıkları nokta bu serinin komik olması, hatta bazı anlarda düşündürüyor olması. Yani dediğim gibi hem diyaloglar çok basit hem konusu çok tatlı. Bence starter pack oluşturuyorsak adından bahsedilmesi gereken bir manga. Gelelim ikinci mangamıza. Adı Love So Life. Aslında türü birazcık drama da kayıyor. Çünkü karakterlerimiz Nakamura ve Seiji'nin çeşitli sebeplerden dolayı ailesiz kalmasının sonucunda birinin yetiştirme yurdunda büyümesi, hatta arda kalan zamanlarında da oradaki çocuklara bakmasını, diğerinin de spiker olan bir genç olarak ikiz yeğenlerine bakmasını anlatıyor, zorluklarını. Daha sonra bunların hayatları bir şekilde kesişiyor. Ve hani aslında hem ailesizlik dramından bahsediyor hem de hayatın içinde tatlı diyaloglar kuruyorlar. Üstelik bu mangada ikiz kız kardeş var, bebekler. Çok tatlılar. Hatta en tatlı kısmı onlar. O yüzden hem bu bebekler için hem de bu tatlı insanlar için bence okunabilecek bir manga ve dediğim gibi okumasının kolay olduğunu düşünüyorum. O yüzden ona da bir şans verin derim ben. Son olarak da webtoon'umuz var. Uygulamadan okuyabileceğiniz bir webtoon. Adı Brutally Honest. Şöyle ki eğer karikatür komedisinden hoşlanıyorsanız, yani karikatürleri her gördüğünüzde gülüyorsanız ya da aklınızda bir en sevdiğiniz karikatür listesi varsa bence bu webtoon'u da çok seveceksiniz. Çünkü çizer aslında yaşadığımız her şeyi çok basit çizimlerle çat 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 diye komik bir şekilde karşımıza çıkarmış. Hem böyle çok kısa, chapter'ları gerçekten çok kısa, hem de okuması zevkli ve kolay. O yüzden ona kesinlikle bakın. Bu üçü arasında bence ilk olarak buna bakın. Ne demek istediğimi çok iyi anlayacaksınız. Ve bu haftalıkta konuşacaklarımız şimdilik bu kadardı. Çekilişe katılmayı unutmayın. Bir de beni beğendiyseniz beğen butonuna basıp kanalıma abone olmayı da lütfen ihmal etmeyin. Şimdilik hoşça kalın.